Filmlerde birinin avukat olduğunu göstermek için bir şarkı çalınır ve şarkının sonunda karakter avukat olur. Ama gerçek hayatta çok çalışmak gerekir.
Anne, çocuklar fazla ders çalışmasın diye bir yasa var mı merak ediyorum. Belki vardır.
Susar mısın? Derslerine her zaman çalışmalısın. Hiçbir yarışmada ya da sınavda ikinci olmanı istemiyorum.
Ama ikimiz de aynı yarışmaya katılırsak birimiz kesin ikinci olur.
Peki sana bir tavsiye. Benim yerime sen hukuk eğitimi al, tamam mı?
Ama benim derslerim hukuk derslerinden daha zor.
Bu yüzden hukuk okumanı istiyorum. Sınava kendine güvenerek girmelisin. Güven yoksa zafer de yoktur.
Sana saçıma dokunma demiştim.
Ne demek şimdi bu?
Sen beni düşünme anne. Sınıf birincisi ben olacağım. Kendi derslerine odaklan, hiçbir şey anlamıyorsan çizmeye başla.
Teşekkürler. Hadi şimdi git yüzünü yıka. Uykulu surat. Geleceğin ne getireceğini bilemeyiz. Hem de hiç. Kendimi garanti altına almalıyım. İlerideki hayatım için kendimi hazırlamalıyım.
İkiniz birlikte yaşıyorsunuz. Mutlu bir evliliğiniz ve çoğu insanın kıskandığı şekilde aranızda güçlü bir bağ var.
Öyleyse gidip bunu ona söyle. Yeterince beklemedin mi sence de? Gidip hemen bunu söyle.
Akshara, ben reçel yaptığın kaplardan biri kırılmıştı ve ben de sana yenisini getirdim. Dur. Tabii ki sadece indirimde olduğu için aldım ama yani lütfen beni azarlama.
Beni azarlama derken ne demek istiyorsun? Seni hep azarlıyor muyum?
Evet, bazen. Nasıl bir şey olduğuna bakar mısın? İşte.
Tamam, fena değil.
Teşekkür ederim. Boş ver. Cesaretini topla. O Tanrım. Güven yoksa, cesaret yoksa zafer de yok. Of.
Akshara, aslında sana bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Neyse, daha sonra söylerim. Hayır, ben oh, aslında bunu sana birçok kez söylemek istedim. Öyle ya da böyle yani, ama beceremedim. Yani aslında cesaretimi toplamıştım. Ama yine de yapamadım. Yani ne diyorum ben? Bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Aslında ne zaman sana bir şey söylemeye çalışsam gerginlikten sadece gevezelik ediyorum. Ve ben sana bir şey söylemek için geldim ama yani ben ilk başlarda benim için asla hayal edemeyeceğim bir şeydi. Ama sonra hayalini kurmaya başladım. <sighs> Dinle, ben aslında orta sınıftan bir adamım. Kalbimizdekini söylemek için biraz yani cesaretli olmamız gerek. Muskan ve büyük annesi bunu söylemem için beni cesaretlendirdiler. Ve ben sonra ne yapacağımı düşündüm. Tamam, neyse.
Ne söylemeye çalışıyorsun? Açıkça söyle.
Açıkça söyleyemiyorum. Sorun da bu. Yani demek istediğim şey yani sorun şu ki karı koca olarak yaşadığımız bu tuhaf hayat tabii eğer istersen yani bu senin seçimin. Yani sen istersen Akshara yani ama eğer sen yani sen de istersen yani o zaman gerçekten karı koca olabiliriz belki.
Evet, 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 evet. <laughs>
Ne? Ne duydum ben acaba? Senin için bunun bir sakıncası yok mu?
Uzun zamandır bunu söylemeni bekliyordum. Sonunda söyledin işte.
Ama ben de bunu söylersem yine beni paralayacağını sanmıştım. Ben hala inanamıyorum.
<laughs> Bu bir mucize.
Ama benim için de bir mucize.
Az önce Şimla'daki çiftlik pazarından beni aradılar. Artık orada reçel tezgahı kurabileceğiz.
Evet. Ama bu gerçekten harika bir haber. Bu habere ancak zafer dansı yapılır.
Zafer dansı. <laughs> Evet.
Hey! Yaşasın, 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 yaşasın. Evet.
Buna çok sevindim.
Biliyor musun? Hep bugünü hayal ediyordum. Ne kadar mutlu olduğumu hayal bile edemezsin.
Akshara, ben gerçekten bunu hayal edebiliyorum. Dileği gerçekleşen kişi bunun onu ne kadar mutlu ettiğini de bilir ve çok mutlu olur. Bu gerçekten çok iyi bir haber. Ama sen de biliyorsun, pazara çok erken gitmek gerekiyor. Öyle değil mi? Harika olacak. Biraz da gezmiş oluruz.
Evet.
Evet.
Bu bizim için yeni bir başlangıç. Bir kez daha hayallerimin mahvolmasına izin vermeyeceğim. <laughs> Evet.
Etiketlere ihtiyacımız olacak.
Ne etiketi?
Doğrusunu istersen çiftçi pazarı yönetimiyle telefonda görüştüm. Bana markamızı gösteren etiketlere gerek olduğunu söylediler.
Hiç önemli değil Akshara. Hemen gidip bir kırtasiyeden alırım.
Etiket niye gerekli?
Çünkü Şimla'da cerrahlar bir konferansa geliyormuş. Hindistan'ın en ünlü doktorları olacakmış. İnternetten de kontrol ettim. Hepsi de ünlü doktorlar. Nörologlar, kardiyologlar, çocuk doktorları. Onlar için küçük hediyelikler hazırlayabiliriz. Yenge, çok sipariş alırız. Tezgahtaki satışların yanı sıra hediyelerle satışı 2 katına çıkarırız.
Peki bunun için bir liste yaptın mı?
Evet, işte burada abi.
Akshara, listeye bir bakar mısın? Ben de bu arada kırtasiyeyi arayayım.
Baba, hadi artık gidelim.
Biraz bekle oğlum. Etiket için kırtasiyeyi aramalıyım.
Bütün çantaları arabaya yükledim.
Hadi anne, Şimla'ya gitmek istiyorum.
Hayır. Maalesef Şimla'ya gidemiyoruz.
Niye gitmiyoruz ki? Bir şey mi oldu anne? Hadi anne gidelim. Pazarı çok büyük. Hadi anne gidelim.
Ne oldu Akshara? Pazar çok büyük diye heyecanlandın mı? Senin reçellerini dünya tanıyor. Onlardan kimseyi mahrum etmemelisin. Bence bütün doktorlar hastalarına senin reçellerinden verecek.
Hastalara ilaç yerine senin reçelleri verirler.
Evet. Sonra da doktorlar alır. Sonra yine hastalarına verirler ve gelip yine alırlar. Bu böylece sürüp gider. Asla sonu gelmez. Akshara, neyin var senin? Neden vazgeçtin?
Neden anlamıyorsunuz? Oraya gitmeyeceğimi söyledim. Sürekli aynı şeyi soruyorsunuz. Gerçekten üzgünüm. Abhinav, üzgünüm. Artık Şimla'ya gidemeyiz. Şimdi lütfen çantaları arabadan alıp eve götür.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.